Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine Skill oynayacağız. Artık ismini unuttum. Bak şu oyun. Artık ismini unuttum da. Arkadaşlar, hedefimiz 20 abone. Unutmayın her zamanki. Arkadaşlar, bir de 4. bölümündeyiz ya. Hep hiç boss gelmedi. Bu şimdi de boss gelir. Bence ben öyle düşünüyorum. Her seferinde bir de böyle ilk böyle robotlar gelmişti. Sonra robota dönüşmüştük. Sonra da şey geldi. Sonra yuvarlak, şimdi yuvarlak toprak geldi. Bence şimdi de yuvarlak toprağa dönüşürüz. Benim tahminim böyle. Sizce? Lan! Kaçışı gördünüz mü? Hop. Hop. Aga be. Kaleye dönüştük arkadaşlar. Hop. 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 Ne? Hop. Hop. Ya! Kurtarın beni! Kurtarın beni, imdat! İmdat! Kurtarın beni! Ya bari kara olmayayım ya. O robot güzeldi. Heh. Ya nasıl ya? Kareler yasak bunlar.
Güney'in yanında, Güney'in.
Ya kareler niyeden yasakta, yuvarlaklar yasak değil?
Burada hayır, buraya içeri bak, kapı açık, kapıyı kapat. Hayır, bura olmuyor. Buraya içeri geç. İçeri geç hadi buraya. Geç koltuğa.
Bunun, acaba bu kutular ne için?
Kalk.
Güney'e bak, senin yerine yatmış. Hoppa.
Anne. Arkadaşlar annemle konuşma yaptım da.
Ay ben ne yapayım ya?
Hop. Ya oradan kutu geldi ya, acaba kutuyu yuvarlak şekle getirip mi yapacağız? Benim tahminim öyle.
Kendi söyle. Gelmesin. Yemin ederim
Hop. Ama burada dikenler var. Dikenler zor olduğunu biliyorsunuz. Ya.
Adam sen yok ki.
Hop. Bam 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 bam. Bam bam. Hop bam bam. Dada bam. Yap onu.
Yok.
Ben yapma. Ben kara olduğumu biliyorsun da. Ben bu dünyayı kurtarmak için buradayım. Evet ya. Biz neden böyle buraya geldik acaba? İyi. İyi. Gel. Hop. Yes! Burayı nasıl geçeyim aga?
Ne verdi? Ne kadar verdi?
Ben buna dönüşmem. Nasıl olacağım bari?
Kaç para verdi abi sana?
Arkadaşlar videoyu durdurmak zorunda kaldım da.
İçeri diyorsan vermedi bana diyor. Köşk olmuş o zaman.
Arkadaşlar unutmuşum, ben size kapatmışım da video. Şurada şey yaptık. Yuvarlığa dönüştük düğmeyle. Şurayı yapamıyorum 2 saattir. Bu oyunu bunu bitirene kadar uğraşacağım ben.
İyi bakalım. Kızlar
Geliyor. Gel bir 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 gel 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 bir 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 bir. Sen gelme. Sana demedim ki turunculu.
Hadi öptüm sizi. Dikkat edin. Hadi görüşürüz.
Ya burası neresi lan?
Sen orada
Bırakacak bırakmamış bu son götürmüşler.
Ya ya Neden buradan başlıyorum?
Yatmıyor mu?
Neden? Çekil.
Peki.
Hop hop hop. Hızlı davranınca böyle oluyor.
Abla ne yapıyorsun?
Hızlı davranmayınca bak izle. Tek oluyor.
Valla tamam abla. Şöyle bir bakayım dedim, ne yapıyorsunuz abla?
Hop.
Anladım abla.
Hızlı davranınca öyle oluyor dedim.
İyi tamam abla. Akşam üzeri görüşürüz o zaman, tamam abla. Hadi görüşürüz abla. Yok abla, sıkıntı yok, sen tamam. Sıkıntı yok abla ya, tamam konuşuruz. Konuşuruz abla. Tamam. Hadi görüşürüz. Gel konuşuruz ya dedim, dur dedim, bu saldırayım dedim ya. Aleykümselam İslam. Yok ya, gitmedim. Aynen. Aynen aynen. Canım abla. Valla ne yapayım? Bir Eminönü'ne gidip geleyim.
Neden bu kadar bu oyun zor?
Eminönü'ne gidip gelirim. İslam tamam.
Bana bir kişi söyleyebilir mi?
Ondan sonra İslam gidelim. Heh.
Yorumlarda yazın.
Valla.
Bir de şey demişsiniz. Emülatör mü oynuyorsun? Ben tabletten oynuyorum arkadaşlar.
<laughs> İshak baksana, bu 2000 ülkesi sana oluyor mu? 2000 ülkesi. Attım sana bir bak, bak sıfıra İshak.
Heh, kaleye yine geçtik.
İshak bir bak, sıfır diyorum.
Ne oluyor?
Bak ona göre bir dakika dur.
Kaçsana şuradan. Büyüyor bu.
Varsa söyle.
Boss tamam.
Sıfır bak.
Ama en sonunda geldi boss. Gelmiyordu hiç. Bu ne? Hop. Çok güzel. Acaba yeşil şeyin üstüne lava ördüm ya.
Atla.
Bu şaka olabilir mi? Lava biz bu oyunu bitirene kadar ben uğraşacağım. Ya!
Ha.
Gel. Gel. Bir. Buradayım. Vur. Aa. Gel vur. Gönder şimdi yeşil şeyde.
Ya abla sen ne yapıyorsun?
Vallahi abi doğru vallahi yeni artık sabah Seyran ablalar geldi.
Kamera, kamera. Vur buraya da.
Onlar geçti.
Vur buraya.
Polat misafir geldi.
Buraya vurasın.
3 sene yeni geçti abla be.
Gel. Vur buraya. Vur buraya.
4 senesi oldu. 3 sene değil abla ya.
Gel. Vur buraya.
3 senesi oldu.
Gel.
Artık birden aldık çatıda.
Vur buraya onu. Hop.
Ha.
Hızlandıran.
Tamam ama senin verdiğin yavrum. Ne yapıyorsun? Gitti mi çocuklar okula? Ne oldu? Ne uğraştın bugün?
Lan.
Hiç mi?
Ha.
Belliydi zaten.
Ah, ah.
Allah yardım etsin.
Çok zor. Şu lavlar olmasa ben bunu yenmiştim de lavlar var. İki tur lava ölüyorum.
Nereye yatırdınız onu? Nereye yatırdınız?
Hop. Hop. Hop.
Allah Allah.
Tamam. Ölüyordum az kalsın.
Ha, ne diyorlar? Ha, öyle değil ama doğru. Allah yardım etsin. Teşekkür ederim. Ama bizim de işimiz var. Görüşmek üzere. Tamam, kolay gelsin.
Al sana şu.
Gel gel diyor.
Al.
Gel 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 gel. Gel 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 gel.
Çok sinirlendi ama. Çok sinirlendi ama. Ondan nasıl kaçacağım? Hep köşeye kaçıyorsun ama. Kaçma. Bunu vururum. At onu da. Bunu da vururum.
Aa,
Bak bak şimdi bak.
ben bu oyunu bitirene kadar uğraşacağım arkadaşlar.
Çocuklar, siz tekerleme biliyor musunuz bakayım?
Abiler de vardır abiler de. Ben 8 yaşındayım. Hop. Gel. Kamera beni çek kamera. Buraya onu vuramazsın. Buraya da. Burayı vur. Nasıl öldün lan?
Ya akşam gelin abla.
Buraya vur oradan. Şurayı vur bir de. Kamera kamera.
Biz gelemeyiz abla. Araba yok, bir şey yok abla. Yarım sana çocukları al.
Gel. Burayı da vur. Şurayı da vur.
Çukura gider Eminönü'ne gidiyor.
Yık şurayı da.
Okula geri gidiyor. Hiçbir yere gitmiyor.
Şurayı da yık. Sen al şunu. Ben de kaçarım he, söyleyeyim. Sen kaçıyorsan ben de kaçarım. Ah.
Defne mi oldu?
Yine kaçtı. Derken kaçmamış. Hop. Hop. Yap. Kamera kamera beni çek. Hop. Hop.
Sana demiyor, sana demiyor, sana bizi diyor la.
Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Kaçma, kaçma, kaçma oğlum. Öleceksin yine. Öleceksin. Kaçma, kaçma, gel buraya.
Bizi diyor.
Hiç zıplamamaya çalışacağım.
Olsun bak, tamam.
20 dakikada olsun, ben bunu 20 dakika falan geçtim. Ben bu oyunu bitireceğim.
Dayı siz akşama gelirsiniz, biz gelemeyiz ya.
Hop.
Araba yok, bir şey yok dayı bizde.
Kaçamazsın ama bundan.
Tamam dayı ama akşam gelin dayı, bizi siz gelin diyeceğim.
Bundan da kaçamazsın. Bağırma ulan, millet yatıyor.
Tamam gelsin anne gelin ondan sonra gidersin yani dediğim gibi.
Bundan da kaçamazsın. Bundan da kaçamazsın.
Akşama gidip geleceğim, 2 saat Eminönü'ne gidip geleceğim ben.
Bundan da kaçamazsın.
Tamam dayı. Pazar pazar.
Sinir modunu açtım.
Tamam.
Ölüyordum az kalsa.
Tamam mısın?
Öl artık öl. Bu kadar. Öl artık. Yes. Bu ne? Arkadaşlar 5. bölümde görüşürüz.